Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size bugün boş fincan göstererek başlıyorum. Acaba niye merak edin, biraz bekliyorum içerisinde ne hazırlayacağım, ne koyacağım diye. Evet, ben bugün solunum yolu enfeksiyonlarında, üst solunum yolu enfeksiyonu, burun tıkanıklığı, boğaz ağrısı, boğazda gıcıklanma, sekresyon birikmesi, burun tıkanıklığı gibi nedenleri, belirtileri azaltabilecek bitkisel bir çay sizinle yapacağız. Tabii bu çayımızı biz yazın topluyoruz, kurutuyoruz ve e, kışında bu tarz şikayetleri olunca e, üç dakika demleyerek içiyoruz. Öncelikle şöyle göstereyim. Ihlamur hepiniz biliyorsunuz zaten. Aktarlardan da alıyorsunuzdur. Biz kendimiz topladık yazın bunu kendi ellerimizle. Hem yaprağını hem tohumuyla birlikte. Demleyeceğimiz kadarını alıyoruz. Şimdi bunu içine teptiğim için böyle bu biraz fazla gelecek. Şöyle alıyorum. Şöyle bir kapta önce azıcık yıkayacağım. Aslında bunu demleyeceğiniz çaydanlıkta da yıkayabilirsiniz. Ben şimdi göstermek için böyle yapıyorum. Ben daha önceden demledim aslında bunu. Video çekmek sonradan aklıma geldi. Şöyle yapayım. Bakın tomurcukları bile güzel gözüküyor değil mi? Sonbahar havası uyandırıyor. Şimdi şöyle bir çaydanlığımız var. Bir avuç ıhlamuru içine koyuyoruz. Bu sizin kültürünüze göre de renklendirebilirsiniz. Bunun içine ayva yaprağı koyan var. Ayvanın kendi kabuğunu koyan var. Yeşil elma koyabilirsiniz. Karanfil atabilirsiniz. Ama gerek yok. Ben sadece sade olanını demledim. Kaynadıktan üç dakika sonra alıyoruz. üç dakika bekliyoruz. üç dakika bekledik. Bizim ıhlamurumuz şu anda hazır. Ne yapıyoruz? Demlemiş olduğumuz ıhlamurumuzu bardağa koyuyoruz. Şu şekilde. Dilerseniz limon da koyabilirsiniz buna. Ben içine düşen şu yaprak kısmını alayım da daha güzel görünsün. İçine şeker ya da ona benzer bir şey ilave etmiyorum. Mümkün olduğunca çünkü şekerden uzak durmak gerekiyor. Bir de şimdi limon dilimleyip kenarına koyacağım ya da içine koyacağım. Şöyle limonumu, yıkanmış limonumuzu da kesiyoruz. Ben fincana koyduktan sonra limon ilave ediyorum. Şöyle bir küçük dilim yeterli olur. Bunun içine nane de atabilirsiniz. Burada görüyorsunuz. Naneyi de kendim yetiştiriyorum. Şöyle kenarına aksesuar da olsun. Bu sizin zevkinize kalmış. Evet, bu da benim balkonda saksıda yetiştirdiğim nane. Bir tane de nane atabiliriz içine.
Evet, şimdi ıhlamurumuz içmeye hazır. Afiyet olsun, şifa olsun diyorum. Siz de denemek isterseniz, hatta deneyebilirsiniz, yapabilirsiniz. İyi geleceğinden eminim. Evet, kanalımı izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çayı beğenirseniz eğer yorumlara da yazabilirsiniz. Bunun dışında başka çay tariflerimiz de var tabii ki. Ama ben gerçekten sesimden de anlamış olabilirsiniz. Şimdi sesime iyi gelsin diye bu çayı afiyetle sizinle birlikte içiyorum. Hoşça kalın.